Doğanın en etkili şifalı bitkilerinden biri olarak bilinir ve sağlık üzerinde birçok olumlu etkiye sahiptir. İçerdiği bileşenler sayesinde sağlık için birçok faydası bulunmaktadır. Yüksek tansiyonu düşürmekten diyabet riskini azaltmaya kadar sağlığımızı korumak için güçlü bir kalkandır. Aynı zamanda kilo verme, cilt ve saç sağlığına da oldukça faydası bulunmaktadır. Sağlık açısından bu mucizevi besini düzenli olarak tüketerek vücudumuzu destekleyebilirsiniz. Peki nedir bu bitki ve nasıl kullanmak gerekiyor? Şimdi sizlere sarımsak ve sarımsak küründen bahsedeceğiz. Evet, limon sarımsak kürü öncelikle sizlere aktarmak istiyoruz. iki litre hiç su eklenmemiş taze sıkılmış limon suyuna öncelikle ihtiyacımız var. Daha sonra kırk diş soyulmuş sarımsak, koyu renkli ışık almayan büyük bir kavanoza ihtiyacımız var. Peki kürü nasıl yapacağız? Sıktığınız limonları mümkünse koyu renkli bir kavanoza doldurun ve üstüne hiç ekstra su eklemeyin. Sıktığınız limon suyu iki litre yani sekiz su bardağı kadar olmalı. Ardından kırk diş orta boy sarımsağı soyun ve ezin. Sarımsakları da kavanozun içine ekleyerek ılık ve ışık almayan bir odada bu karışımı yirmi beş gün boyunca muhafaza edin. Ancak kavanozu her gün çalkalamak gerekiyor, bunu unutmayın. yirmi beş günün sonunda sarımsaklar limon suyunun içinde iyice eridikten sonra bu kürü her sabah kahvaltıdan yarım saat önce yarım çay bardağı olarak için, çok büyük faydası olacak sağlığınıza. Ve şimdi devam edelim, sarımsağın faydaları nelerdir? Vücut direncini artırır. Doğal bir antibiyotik olarak sarımsak, vücudun gerek duyduğu tüm vitamin ve mineralleri sağlayarak vücut direncini artırır. Bu sayede sarımsak, grip, nezle gibi soğuk havalara bağlı olarak hastalıkları önler. Bir tanesi yirmi beş ilaca bedel. Bir diş yirmi beş ilaca bedel olan sarımsak doğal reçetesiz bir antibiyotiktir. Yüksek olan tansiyonu düşürür, kan şekerini dengeleyerek diyabeti önleme özelliğine sahiptir. Aynı zamanda kanser hücrelerine karşı çok güçlü bir kalkan oluşturmaktadır. Doğal tansiyon düşürücüdür. Damar tıkanıklığını önler, kan şekerini düzenler, sarımsak doğal bir tansiyon düşürücüdür. Kabızlığa son verir. Kabızlığı bitirir, bağırsaklarda bulunan parazitlerin yok olmasını sağlar. Sarımsağı yutarak tüketmek hazmı kolaylaştırır, bağırsakların daha aktif çalışmasını sağlar. Cildi yeniler.
Sarımsak cildinizi koruyup yenilenmesini sağlayan antioksidanlar açısından zengindir. Her gün aç karınla bir diş sarımsak yuttuğunuzda cildinizin daha pürüzsüz ve canlı göründüğünü fark edeceksiniz. Sarımsağın vücut yaralarını hızlı şekilde iyileştirme özelliği bulunmaktadır. Düzenli olarak sarımsak yutarsanız akne ve sivilce gibi cilt sıkıntılarınızın da iyileştiğini göreceksiniz. Saç sağlığına faydası bulunmaktadır. Sarımsak yutmak saç sağlığı için önemli. Güçsüz, yıpranmış saçlarla oluşan dökülmeyi engelleyerek saçların daha sağlıklı ve parlak bir görünüm kazanmasını sağlar. Yağ yakımını hızlandırır. Sarımsak yutarak daha hızlı kilo verebilirsiniz. Sabah aç karnınıza sarımsak yutmak yağ yakımını hızlandıracaktır. Düzenli olarak sarımsak tüketildiğinde kilo verme sürecini hızlandırır. Aynı zamanda sarımsak yutmanın idrar söktürücü özelliği bulunmaktadır. Evet, sarımsağın bakterileri, mantarları, parazitleri öldürmek gibi özelliği bulunmaktadır. İnsan vücudunda kan basıncını, kan şekerini ve kolesterolü düşürme özelliği bulunmaktadır. Karaciğeri korur, bağışıklığı güçlendirir, antitümör maddeler içermek gibi özelliklerinin olduğu yapılan birçok çalışmayla daha gösterilmiştir. Evet, yapılan bir çalışmada sarımsak tüketiminin kolesterol ve açlık kan şekerini düşürdüğü gösterilmektedir. Bir başka çalışma sonucunda ise sarımsak tüketen bir grup bireyin tüketmeyenlere kıyasla daha düşük tansiyona sahip olduğu bildirilmektedir. İçeriğindeki sülfür bileşiğinin kanser gelişimini baskılamada ve artan kanser hücrelerinin döngüsünü bloke etmede etkili olduğunu savunan çalışmalar bulunmaktadır. Sarımsak gibi pek çok doğal maddenin kanser tedavisi veya kanseri önleme konusundaki yerleri yıllardır bilimsel literatüre konu olmuştur. Bu konuda yapılan çok sayıda çalışma mevcut olsa da henüz net bir sonuca ulaşılamamış olup yeterli ve doğru veri elde edilememiştir. Peki sarımsağı nasıl tüketmemiz gerekiyor? Sarımsağın sağlık üzerindeki etki göstermesi için çiğ olarak tüketilmesi gerektiğini vurgulayan çalışmalar olmasına rağmen pişirilmiş şeklinin ekstrakı yani özü veya yağlarının da vücut içerisinde etkili olduğunu gösteren çalışmalar bulunmaktadır. Peki günde kaç diş sarımsak tüketmemiz gerekiyor? Özellikle tek tip besinlerle beslenerek mucizevi sonuçlar beklenmemeli. Sağlığın temelini oluşturan ilke, besin grupları içerisinde bulunan besinlerden yeterli ve dengeli şekilde faydalanmaktır. Her bir besinin içerdiği farklı bileşenler sayesinde kanıtlanmış sağlığa yararları bulunmaktadır. Bu nedenle beslenmeyi çeşitlendirmek gerekir.
Yapılan çalışmalarla sarımsağın antikanser, tansiyon ve kan şekeri düzeyini düşürmesine dair özelliği olsa bile bu sonuca varmak için tüketilmesi gereken türü ve miktarı konusunda bilgiler henüz net değil. Sarımsak keskin kokusu ve acılığı nedeniyle sıklıkla tüketilmese de genel beslenme alışkanlıkları içerisinde yer almaktadır. Ancak kesin tedavi edici özellikte olmadığı unutulmamalı. Peki fazla sarımsak tüketirsek neye yol açar? Özellikle aç karnınıza taze sarımsak, sarımsağın yağı veya ekstraktı, mide ağrısı, kusma, bulantı gibi sindirim sistemi rahatsızlığına yol açabilir. Bazı araştırmalarda sarımsağın kanın pıhtılaşmasını engelleyici özelliği olduğu gösterilmektedir. Bu da kanama riskini beraberinde getirmektedir. Sarımsağın bir takım ilaçlarla etkileşime geçebileceği düşünülerek kullanılan ilacın etkinliğini artırabilir veya azaltabilir. Tüketim sıklığı fazlaysa mutlaka doktora danışmanızda fayda bulunmaktadır. Sarımsağın cilt sağlığına olumlu etkisi veya saç kıl çıkardığı yönünde yeterince çalışma olmamasına rağmen bu amaçla kullanıldığı görülmektedir. Fakat birçok vaka örneklerinde deriye uygulanmasında alerjik reaksiyon gösterdiği ortaya çıkmıştır. Alerjik bir bünyeye sahip olunması veya cilt sağlığı için destek almak istenmesi durumunda uzmana danışılması önemli. Sarımsak gibi keskin kokulu, asitli besinleri ve içerdiği bilinmeyen karışımlar cilt üzerinde denenmemeli. Evet, sarımsak binlerce yıldır çeşitli kültürlerde sağlık için kullanılan doğal bir ilaç olarak kabul edilir. Sarımsağın içerdiği antioksidanlar, vitaminler ve mineraller sayesinde birçok sağlık yararı bulunmaktadır. Bu mucizevi besin yüksek tansiyon, diyabet ve kanser gibi birçok hastalığa karşı koruyucu etki göstermektedir. Sarımsağı günlük diyetinize dahil ederek sağlıklı bir yaşam için önemli bir adım atabilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.